Arkadaşlar çok kısa bir video paylaşacağım şimdi sizinle. Karides şöyle yarım kilo şu dondurulmuş karideslerden yarım kiloyu buzlu şekilde tavanın içine koyuyoruz. Suyunu salıp çekinceye kadar yüksek ateşte tavada onu kavuruyoruz. Şimdi yaklaşık bu 10 dakika geçti. 10-15 dakika suyunu tamamen çekti. Hemen ne yapıyorum? Şöyle gördüğünüz 1,5 yemek kaşığı diyebiliriz. Tereyağını koyuyorum. Tereyağını da biraz kavuracağız. Altı hala açık bu arada. Yani yüksek derecede açık. Çok pratik ve çok lezzetli bir meze diyelim. Yani bunu ana yemek olarak değil de meze olarak yemek daha mantıklı olur. Çünkü yarım kilodan gördüğünüz gibi çok az çıkıyor. Hemen buna 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum. Burada da 3 diş sarımsak rendesi var. Onu da kattım. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Biraz kekik. Çok az. Biraz da kırmızı toz biber. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz bunlardan. İsteyen güveç kabında da yapabilir bunu. Yani bu aşamadan sonra güveç kabına alıp üzerine kaşar rendesiyle fırına da koyabilirsiniz. Kaşarlar eriyene kadar. Şimdi bunu 2-3 dakika daha kavurup ocağın altını kapatacağım. Bu kadar.